Merhaba arkadaşlar, optik kampımız yine devam ediyor. Sıra geldi küresel aynalardaki yansıma ve görüntü oluşumlarına. Bununla ilgili yorumlarımıza hemen başlayalım arzu ederseniz. Evet, şimdi küresel aynanın tanımıyla başlayalım. Nedir küresel ayna? Bir kere küresel aynaları iki gruba ayıralım. Bir çukur ayna diyelim, bir tümsek ayna diyelim. Buradan ilerleyelim sevgili arkadaşlar. Şöyle büyüteyim azıcık. Çukur yüzeyi yansıtıcı ise buna çukur ayna, tümsek yüzeyi yansıtıcı ise buna tümsek ayna adını veriyoruz. Tanım gayet basit. Gelelim özel noktalara. Bakın şimdi şekil üzerinde ilerleyelim dilerseniz. Şu yatayda çizdiğimiz çizginin adına asal eksen diyelim. Şu aynanın bakın dış kısmı sırlanmış, yani kaplanmış. İç yüzü ayna haline getirilmiş. Demek ki bu çukur ayna. Diğer aynanın da görüyorsunuz iç yüzeyi sırlanmış, dış yüzeyi ayna haline getirilmiş. Bu da tümsek ayna. Parlak yüzeylere bakalım. Biri yansıtırken ışığı toplayacak olan kısım çukur olacak. Öbürü de yansıtırken ışığı dağıtacak olan kısım da tümsek ayna olacak. Görevi icabı, doğası icabı böyle bir yorumlama yapmamız şart. Gelelim özel noktalara. Bir kere merkez noktamız var, özel. Tepe noktalarımız var, yine özel. Merkeze tepe noktaların arasına ne diyoruz? Odak noktaları adını veriyoruz arkadaşlar. Odak noktası F ile gösterilir. Fokus ya da fokal nokta olarak da tanımlanır. Ve odak noktası sevgili arkadaşlar aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Odak uzaklığı aynanın eğrilik yarıçapının nesi kadardır? Yarısı kadardır. Dolayısıyla aradaki aktif nokta bu anlamda önemli hale geliyor. Buradan anlaşılacağı üzere çukur ya da tümsek fark etmez. Odak noktası aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Gelen ışığın şiddeti, rengi ya da ortamın türü bu odak uzaklığını ne yapmayacak? Değiştirmeyecek, etkilemeyecek bilgisine ulaşalım. Şimdi ilerleyelim. Şimdi çukur aynadaki yansıma ve bunun sonrasındaki özel ışınlar nasıl gerçekleşir? Şimdi sırada bu var. Şimdi çukur aynanın merkezinden çizilen doğru aynanın yüzeyine dik geldiği için normaldir. Dolayısıyla merkez doğrusu aynı zamanda normal doğrusu anlamına gelir. Hatırlayın, yansıma konusunda ne demiştik? Özel durum var.
Yansıma yasaları ne diyor? Gelen ışının normalle yaptığı açı, yansıyan ışının normalle yaptığı açı eşit diyor ya. İşte biz bu normalleri merkez üstünden çizelim. Ve dolayısıyla bunu göstereyim bakın. Şu çukur aynamız, merkez noktamız, yüzeyin neresi? Normali. Demek ki burası 90 derece. Dedikten sonra gelen ve yansıyan ışınlara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Şu alfa gelme açısı görüyorsunuz. Şuradaki teta, daha doğrusu pardon, evet, alfa gelme açısı, teta ise yansımasıdır. Işık tersten gelseydi bu defa teta gelme alfa yansıma olacaktı. Önemli değil. Çünkü her zaman bu iki açı nedir birbirine eşittir sevgili arkadaşlar. Bu yansıma yasaları kullanarak özel ışınlara başlayabilirim. Bakın birinci özel ışınımız şudur. Eğer ışınımız asal eksene paralel geliyorsa yansıdıktan sonra uzantısı nereden geçiyor? Ya da yansıyan ışının asal ekseni nerede kesiyor? Odaktan kesiyor. Hemen yansıma yasasını adapte ediyorum. Bakınız. Merkezden ışığın yansıdığı noktaya çekeceğimiz şu çizgi yüzeyin normalidir. Dolayısıyla şunlar da gelme ve yansıma açılarıdır diyebiliriz. Evet. Şimdi diğer kalan 3 özel ışına da hemen bir göz atalım. Ne var bakınız burada sevgili arkadaşlar. Tersi var. Bakın I ışını odaktan geçtikten sonra aynaya değiyorsa nasıl yansıyor? Asal eksene paralel yansıyor. Demek ki odaktan sonra yansıması asal eksene paralel olacak demektir. Bu bir. Yani ilkin tersi değil mi? Işık tersinde aynı yolu izleyebilir. Üçüncü duruma bakalım. Merkezden gelen ışın aynı zamanda ayna yüzeyine dik gelmiştir. Dolayısıyla ne yapmalıdır? Geldiği yoldan geri dönmelidir. Eğer bir ışın aynaya değdikten sonra geldiği yoldan geri dönerek yansıyorsa muhakkak merkezden gelmiş demektir. Bu da bir özel ışındır. Dördüncü ve son özel ışınımız da tepe noktası. Tepe noktasına gelen ışının bakın asal eksenle yaptığı açı bakar mısınız? Alfa. Bu asal eksen aynı zamanda merkezden geçtikçe yüzeyin nesidir? Normalidir. Dolayısıyla gelme alfa olursa yansımadan olmalı, alfa olmalı. Geldiği açıyla ne yapmalı? Yansıma yapmalı deyip dördüncü özel ışını bu şekilde ne yapmış oluyoruz? İfade etmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, ilerleyelim. Şimdi özel ışınlardan sonra ne var? Görüntünün özellikleri var. Görüntü özelliklerini de hemen inceleyelim. Şimdi eğer bir cisim merkezin dışında bulunuyorsa ya da şöyle diyelim. Eğer bu cisim sonsuzda olsaydı ne olurdu? Şimdi sonsuzdaki kavram yanılgısına dikkat edin. Sonsuz demek matematiksel sonsuz demek değildir. Aynanın odak uzaklığına göre çok çok uzak bir nokta demektir. Örneğin güneşin konumu yarıçapı 2 metre olan bir ayna içinde kabul edebilir. Sonsuz kabul edebilir. Dolayısıyla bu ışınlar sonsuzdan gelen ışın olarak varsayıldığı için Bu ışınlar yansıdıktan sonra asal ekseni odakta kesiyor ya. Bakın odakta kestiği için de görüntü odakta ne oluyor? Nokta şeklinde oluşuyor değil mi arkadaşlar? Cisim sonsuzdaysa görüntü odakta nokta şeklindedir deriz. Hatta buraya bir konserve falan koyarsanız, eğer kamp yapıyorsanız bu konservenin ısındığını göreceksiniz. Ya da buraya bir yanıcı madde koyduğunuzda sıcaklığının artıp tehlikeli hale gelebileceğini göreceksiniz. Mesela kamp yapan arkadaşlar bunu çok sık yaparlar. İşte çanak antene benzeyen tencereler kullanırlar. Buna güneş fırınları da denir. İşte yüksek yerlerde bu fırınlar kullanarak yemeklerin sıcaklığının arttırılması beklenir diyebiliriz. İkinci durumu inceleyelim. Bu birinci durum olsun. Eğer cisim merkeze yakınsa görüntü nerede olur? Bakın yansıyan ışınlara dikkat edin. Kesiştiği yerde görüntü oluşuyor. Gördünüz mü? O zaman şu cisimse görüntü ters olarak elde edildi. Gerçek oldu çünkü yansıyanlar kesişti. Bu arada ilk çizimdeki görüntü de gerçektir arkadaşlar. Buraya perde koymadığınız zaman görüntünü almazsınız, göremezsiniz. Özellikleri sayalım. Görüntünün yeri merkez odak arasında cisimden küçük, ters ve gerçektir. Bakın tamamen çizimlerle yapabilirsiniz bunu. Görsel bir eylem yapıyoruz. Asla matematiğimiz yok. Bol çizim. Bu şekilde pekiştirmenizi bekliyorum. Eğer cisim merkezde ise merkezden çıkan ışınlar yine görüntünün yerini verdiğinde bakın merkez üstünde çakışıyorlar. Demek ki cisim merkezde görüntü nerede olacak? Merkezde olacak. Cisimle aynı boyda olacak. Ters ve gerçek olacak. Eğer cismimiz merkeze odak arasındaysa şu ikinin simetri, daha doğrusu tersi olur. Bir defa çektiğiniz ışınlar arkadaşlar merkezin dışında kesişirler. Ters gerçek görüntü verirler. Yani buradan şunu anlayabilirsiniz. Cismi sonsuzdan başlayarak odağa doğru çekmeye başladığımızda görüntü ne yapar? Odaktan uzaklaşarak büyümeye başlar diyebilirsiniz. Böyle bir yorum bizleri bekleyecek az sonra. Eğer cismi bu bağlamda odağa koyarsak ne olur sevgili arkadaşlar? İşte o zaman da görüntü sonsuzda olur. Yani çok çok büyük bir görüntü elde etmiş olursunuz. Biraz felsefe katalım isterseniz. Burada boyutlar sonsuza ulaştığı için insan gözü bu boyutları ne yapamaz? Göremez deyip görüntü gözlenemez şeklinde de bir yorum yaparsanız ya da şuraya bir perde koyduğunuzda perde üstünde bir ışıklı bölge elde edersiniz arkadaşlar. Görüntü sonsuz büyük bir görüntüden çok az bir kesit görmüş olursunuz diyebiliriz. Biraz felsefe konusuna girer buralar. Evet, devam edelim. İşte çok önemli bir nokta, 6. nokta sevgili arkadaşlar. Şimdi burada 6. bölümde dikkat ederseniz cisim odakla ne arasına gelmiş? Aynanın arasına gelmiş. Gördünüz mü? O zaman burada özel bir durum var. Çok önemli bir durum var. Burada Aynamız dev aynası gibi davranıyor. Yani cismi olduğundan daha büyük gösteriyor. Tıpkı makyaj aynasında olduğu gibi ya da dişçilerin çürükleri görmek için kullandığı ayna türünde olduğu gibi arkadaşlar. Işınları takip ederseniz bakın yansıyanlar değil, neleri kesiyor, uzantıları kesişiyor. Daha önce konuşmuştuk. Eğer uzantılar kesişiyorsa görüntü sanal, yansıyanlar kesişiyorsa görüntü gerçekti. Kesişmiyorsa kesiştiriyorduk, hatırlayın. Sloganımız buydu. Kesişmeyenleri kesiştir. Dolayısıyla görüntü bakın aynanın arkasında oluştu. Peki nasıl oluştu? Benzerlik hipotezine göre uzakta olduğu için görüntü cisimden ne oluyor? Büyük oluyor değil mi? İşte biz buna bu anlamda dev aynası adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Aynanın arkasında cisimden büyük ve düz ve sanalda genel özellikleridir. Eğer cisim ayna ile odak arasındaysa dikkat edin. Cismi odağa doğru yaklaştırırsak şekildeki gibi soldan soldan, bu durumda görüntü de ne yapmaya başlar? Uzaklaşmaya başlar ve boyu büyümeye başlar. Odak kriter noktamız olsun sevgili arkadaşlar. Kritik noktamız olsun, referansımız olsun. Cisim odakta ise görüntüsü sonsuz büyüktür. Demek ki odağa yaklaştıkça görüntümüzün boyu ne yapmalı? Büyümeli. Sağdan yaklaşırsak gerçek görüntü büyür, soldan yaklaşırsak sanal görüntü büyür şeklinde yorumlarımızı yapabiliriz. Çukur aynada bazı özellikler demişiz. Aşağıdaki gibidir. Nelerdir? Çukur aynaların yansıyan ışınları toplayabilme özelliği vardır. Güneş ışınlarını bir noktaya toplayarak bazı maddeleri ısıtabilir. Teleskoplarda kullanılır, çıplak gözle görülemeyen yıldızların görüntülerini oluşturabilirsin. Çukur aynada hem gerçek hem sanal görüntü elde edebilirsin. Burası önemli. Odağın sağındaysan görüntün gerçektir, terstir. Duruma göre büyük küçük eşittir boyu. Ama odağın solundaysan görüntün her zaman sanaldır, düzdür ve cisimden büyüktür. Diş hekimlerinin dişteki çürükleri görmek için kullandıkları ayna türü de nedir sevgili arkadaşlar? Tabii ki de çukur aynadır. Büyüttüğü için unutmayın, halkımız buna dev aynası. Hatta halkta bir deyim vardı değil mi? Kendisini dev aynasında görmek diye. Gelelim tümsek aynaya. Bu arada şunu da söyleyelim. Çukur ayna ışınları toplarken tümsek ayna ne yapacak? Işınları dağıtacak değil mi? Bunu kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu bilgiyi kullanabilirim. Bakın bir çizim var karşınıza. Sıradan bir ışın gelmiş. Işı aynaya değdiği noktaya hemen merkezden bir çizgi çekecek olursak bu yüzeyin nesi oluyor? Merkezi oluyor değil mi arkadaşlar? O zaman şu alfa ne olur? Gelme açısı olur. Şuradaki teta da yansıma açısı olur. Gelme her zaman nedir yansımaya? Eşittir deyip klasik bir yöntemle ışığın nasıl yansıdığını görürsünüz. Buradan da ışın yansırken de dağıldığını görmüş olursunuz. Bu anlamda tümsek aynaya gelen ışınlar yansıttıktan sonra dağılarak yoluna devam ederler diyebilirsiniz. Eğer bir yüzeyi dış bükey yaparsanız çarpan nesneler saçılmaya uğrarlar. Mesela tankın dış yüzeyi niye bombelidir? İşte mermi dik gelmesin, çarpan mermi saçılsın diye düşünebilirsiniz bir bağlamda. Evet, ilerleyelim.
Şimdi bunun özel ışınları nelerdir sevgili arkadaşlar? Şunu hemen konuşalım. Bakın özel ışın neymiş? Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geliyormuş gibi yansıyor. Dikkat edin. Peki bu yansıma esasına uygun mu? Elbette. Bakın merkezden çektiğiniz şu doğru yüzeyin nesidir? Normalidir. Dikkat. Gördünüz mü? O zaman şu açı alfa ise şu açıda ne olmalıdır? Alfa olmalıdır demeliyiz. Evet. Mış gibi yansıdı. Gelin diğer özel ışınlara. İkinci özel ışın ne diyor bakın sevgili arkadaşlar. Eğer ışın bakın odaktan geçecekmiş gibi gelirse yansıdıktan sonra ne yapar? Asal eksene paralel ilerler. Dikkat. Eğer merkeze doğru geliyorsa, merkezden geçecekmiş gibi gelirse aynaya dik geldiği için ne yapar? Geldiği yoldan geri döner. Eğer merkeze hedefliyorsa geri dönecektir. Çünkü dik geliyordur. Dördüncü özel ışın da yine simetri bir ışın. Bakın geldi, tepe noktasında çarptı, ne yaptı? Geldi açıyla yansıdı. Asal eksen aynı zamanda merkezden geçtiği için arkadaşlar şu alfalar gelme ve yansıma açıları olarak ne olmalı? Birbirine eşit olmalı demeliyiz. Peki tümsek aynada görüntü özellikleri deyince aklımıza ne geliyor? Burada fix özellik de var sevgili arkadaşlar. Şimdi eğer cismi sonsuza kabul edecek olursak görüntüsü nerede olacaktı? Odakta nokta şeklinde olacak değil mi? Şu tümsek ayna olsun bakın. Cisim çok uzaktaysa ışınlar asal eksene paralel gelir ve nasıl yansır? Odaktan geliyormuş gibi yansır. O zaman görüntü odak noktasında nokta şekli ve sanal olarak elde edilir. Eğer arada bir yerdeyse, mesela cisimle ayna arasında bir yerdeyse, çizimlere dikkat edecek olursanız uzantıların kesiştiği yer şurası bakın. Oldukça küçük ne var? Bir görüntü var. Şimdi cismi ben sonsuza doğru çekersem böyle görüntü de odağa doğru ne yapacak? Küçülecek, odakta nokta olacak. Demek ki cisim aynadan uzaklaşırsa görüntü odağa yaklaşır ve boyu küçülür. Cisim aynaya yaklaşırsa da görüntü de aynaya yaklaşır ve boyu ne yapmaya başlar? Büyümeye başlar. Bunları çizimlerden sizler de ulaşabilirsiniz. İki tane fix özelliğimiz var sevgili arkadaşlar. Şunlardır. Tümsek aynanın önüne yerleştirilen cismin görüntüsü her zaman sanal düz cisimden küçük ve odak ayna arasında bulunur. Bu önemli bir yorum. İkinci yorum da şu: cisim aynaya doğru yaklaşırsa görüntüsü de aynaya yaklaşır ve görüntünün boyu büyümeye başlar. Bir de şu durumu inceleyelim. Tümsek aynalarda bazı özellikler var. Bunlardan bir tanesi tümsek aynaların yansıyan ışıkları dağıtma özelliği vardır. Konuşmuştuk. İki, araçlarda yan ayna olarak kullanılabilirler. Bunlar önemli. Dikiz aynası değil bakın arkadaşlar. Yandaki aynalar, tamam mı? Bunlar Trafiğe çıkmadan önce kullandığınız aynalar bunlar tümsek aynalardır. Doğal olarak görüş alanı geniştir. Işığı dağıtarak yansıttığı için ve bu nedenden dolayı otoparkların çıkışına da ya da keskin virajlarda ne yapılabilir? Güvenlik açısından bu aynalar kullanılabilir sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bir örnek var. Şu örneği incelemek istiyorum müsaadenizle. Bakın ne verilmiş bize? Bir ışının izlediği yol verilmiş. Işın hangi aynaya geliyor? Çukur aynaya geliyor değil mi? Yansıyan ışın asal eksenin tepe noktasına x kadar uzakta kestiğine göre x uzaklığının artması için hangileri arttırılmalıdır? Şimdi sevgili arkadaşlar bu x uzaklığı ışını takip ettiğimiz zaman ne yapıyor? Aslında bize odak uzaklığını veriyor değil mi? Burası o zaman odak uzaklığı olmak zorunda. Çünkü bu özel ışın. Peki odak uzaklığı neye bağlı? Sadece aynanın eğrilik yarıçapına bağlıdır. Yarıçapın yarısıdır. Yani burası odaksa bir odak kadar daha geride ikinci odak 2F uzaklığındaki noktada aynanın nesi var? Merkezi var diyebilirsiniz değil mi? Peki x'in artması o zaman ne yapmam lazım? D yüksekliğini arttıralım mı? Deneyelim. Bu yükseklik artsa bile yine asal eksene paralel geldiği için yine ne yapmalı? Işın odaktan geçmeli. Bu cevap olamaz. Aynanın eğrilik yarıçapı elbette doğru cevaptır. Işığın şiddetinin artması, renginin değişmesi gibi durumlar odak uzaklığını ne yapmıyor arkadaşlar? Etkilemiyor. Yeri gelmişken bunu da sizlerle fix bilgi olarak paylaşalım ve yolumuza devam edelim. Şimdi bir örneğimiz daha var. Bu örnekte de ışınların hangilerinin izlediği yollar doğru verilmiştir örneğimiz var. Bir nevi özel ışın takibi yapalım. Bakın odaktan geldi, paralel yansıdı. Bu özel ışın doğrudur. İkinciye bakalım L'ye. Merkezden geldi, geldi yoldan dönmelidir. Bu da doğru bir ışındır. Üçüncüye bakalım. Merkezden gelen odaktan geçemez. Kendi üzerinden geçmesi lazım. Ya da odaktan geçmesi için asal paralel gelmesi lazım. Açık bir şekilde gözüküyor ki buradaki ışın yanlış çizilmiştir. Bu durumda K ve L bizim için doğru seçenektir sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz da tümsek aynadan ışınlar çizelim. Bakalım şimdi örnek 25'teyiz. Şimdi tümsek aynaya gönderilen K ışık ışını şekil 1'deki gibi aslında paralel yansıyor. Buna göre diyor ki buna göre bu aynaya şekil 2'deki gibi gönderilen L ve LM, N ışık ışınları hangileri yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri döner. Dikkat. Şimdi birinci görselin verilme sebebi odak uzaklığını bulmak içindir. X noktası odak noktasıdır. Çünkü ışınımızın asal eksene paralel yansıması için odaktan geçiyormuş gibi gelmesi gerekir.
Odak X ise bunun iki katı da merkezdir. Şuradan da anlaşılacağı üzere Y noktası merkezimiz. Hangi ışın geri döner kendi üzerinden? Dik gelen ışın. Tümsek ayna dik gelmesi için de ışının ne yapması lazım? Merkezden geçiyormuş gibi gelmesi lazım. Yani M ışını bu tanıma uygun bir ışın olduğundan cevabın M olması lazım. M olduğu cevap da A seçeneğine verilmiş sevgili arkadaşlar. İlerliyoruz. Evet, diyor ki tümsek aynalara gönderilen K, L ve N ışık ışınlarının izledikleri yollar verilmiştir. Hangileri doğru çizilmiştir? Hemen bire bakalım. Bunlar tümsek ayna, unutmayın. K ışını odaktan geçecekmiş gibi geldiği için asal eksenine paralel yansır. Bu doğru verilmiş. L ışını merkezden geçecekmiş gibi gelmiş. Geldiği yoldan geri dönmüş. Evet, doğru verilmiş ama N'nin çizimi yanlış. Çünkü odaktan geçiyormuş gibi gelmesi için demin de konuşmuştuk. Asal eksenine paralel gelmesi lazım. Dolayısıyla cevabımızın K ve L olması bizlerden beklenir sevgili arkadaşlarım. Evet, ilerliyoruz. Şimdi şu örnek 28'e bir bakalım dilerseniz. Burada da her iki aynanın fix özellikleri birleştirilmiş ve ışığın izlediği yol verilerek hangilerinin türü nedir diye soruluyor bize. Işık topluyor mu dağıtıyor mu diye düşünelim. Ve şuradan başlayalım. Bakın ışın geldi, tepe noktasına geldiği için simetrik yansıma bu bilgi vermez. Ama şu bilgi verir bakın. Öyle bir ışın var ki burada yansıyan paralel geri dönüyor değil mi? Demek ki bu bir çukur aynadır. Çukur aynanın odağına gelen ışın paralel yansır ve L aynasına çarpıyor. L aynasından da dağılarak yansıyor. Bakın şöyle ne yapmış? Uzaklaşmış değil mi? Bu da şöyle düşünebilirsiniz. Burada bir tümsek ayna olsa örneğin şöyle. Tümsek aynanın ışığı nasıl gelmiş? Asıl paralel gelmiş. Nasıl yansır? Odaktan geliyormuş gibi yansır değil mi? Yani ışığı dağıtmış. O zaman K toplayıcı, L dağıtıcı özelliğe sahiptir. Biz bunlara çukur ve tümsek ayna diyeceğimiz için doğru cevabımızın C'deki gibi olması gerekir sevgili arkadaşlarım. Evet, ilerliyoruz. Şu 31. soruya bir bakalım müsaadenizle. Diyor ki odak noktası F, merkez noktası M olan çukur aynanın önüne konulan cismin aynadaki görüntüsü cisimden küçük olmaktadır. Buna göre cisim 1, 2, 3 bölgede hangilerine konulmuştur diye soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu bir çukur ayna. Eğer siz şu bir nolu bölgeye koyarsanız bu görüntü aynanın arkasında sanal, düz ve büyük olarak oluşur. Birinci cevap olmaz. Şimdi eğer odakla merkez arası koyduğunuz bir cisim varsa bunun da görüntüsü arkadaşlar merkezin dışında ters, gerçek ve cisimden ne olur? Büyük olarak elde edilir.
Ama aynayı cismi 3 nolu bölmeye koyarsanız sevgili arkadaşlarım, mesela şuraya koysak cismi, bunun görüntüsü nerede olacak? Odağa daha yakın olacak değil mi? Şöyle bir ışın çizersek bakın görüldüğü gibi. Şurada bir yerde görüntü oluşur. Ters bir görüntü oluşacaktır ve cisimde ne olacaktır bu görüntü? Küçük olacaktır değil mi? Cisimden küçük olmasını istiyorsak bunun mümkün mertebe aynadan çok uzakta bir yere ya da merkezin dışında bir yere yerleştirilmesi gerekir. Bu durumda cevap 3. bölge olacaktır. 3 nolu bölgede cismin boyu kendine ne olur? Küçük olur. Ters ve gerçektir. 2 nolu bölgede ters gerçek cisimden büyüktür. 1 nolu bölgede düz, sanal ve cisimden büyük olarak ne yapacaktır? Görüntü elde edilecektir sevgili arkadaşlarım. Evet, ilerleyelim. Bir de tümsek ayna görüntüsü oluşturup dersimizi noktalayalım. Tümsek aynadaki görüntüye bakalım. Örnek 32 inceleyelim. Bakınız hemen bunu kaleme geçeyim. Bakın şimdi. Diyor ki odak noktası F olan tümsek aynanın önüne konulan aynı boydaki X, Y, Z cisimlerinin görüntülerinin boyları HX, HY, HZ olmaktadır. Buna göre neler söylenebilir? Arkadaşlar bunları ışınla da çizebilirim ya da direkt sözel de anlatabilirim. Demiştim ki cisim sonsuzda ise görüntüsü odaktadır, noktasaldır. Yaklaştıkça aynaya görüntü ne yapacaktır? Büyüyerek o da aynaya yaklaşacaktır. O zaman bu durumda Z en uzakta olduğuna göre odağa en yakın ve en küçük olandır. X ise en yakında olduğuna göre aynaya en yakın ve büyük olandır. Dolayısıyla X'in görüntü boyu ne olacak? Cisimden daha büyük. Kendi diğer görüntü arasında daha büyük olacak ama bütün görüntü içinde küçük olacak bu arada. O zaman görüntülerin boylarını sıralayacak olursak X'in görüntü boyu büyüktür. Kimden? Y'den. Onun da boyu büyüktür. Kimden? Z'den. Tekrar edelim. Cisim ne kadar uzaksa tümsek aynadan görüntü o kadar odağa yakın ve olabildiğince küçük olarak elde edilir. Bu da görüntüyle ilgili daha önce konuştuklarımızın bir nevi tekrarı gibi olur sevgili arkadaşlar. Burada bu bölümü noktalıyorum. Kırılma konusuna bir dahaki derse geçeriz sevgili arkadaşlar. Yine dediğim gibi herkes kendi tekrarını yapsın ve bol bol soru çözerek konuları pekiştirsin. Optik tamamen soru çözmeye dayalı bir derstir sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.